Anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var, yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın.
Oğlum dört K alsam yayın kasar mı lan? Onu merak ettim.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası. Umuda ayaz vuracak, ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar
Ço- çocuğu vuruyordu lan. Çocuğu vuruyordu lan. Bu ne aptal bir şey ya. Böyle şey mi var?
umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine sakla beni deli kadın.
Bak burada dedim ki Enes Batur yine her zamanki gibi yine öldü falan filan dedim. Her klipte mutlaka ölüyordu ya. Ee, bu arada dalga olarak söylemiyorum. Her klipte ölüyordu Enes Batur normalde. Burada dedim ki Enes Batur lan öldü falan dedim. Ters köşe oldum, ölmemiş.
Arzu Ayaz. Bu Arzu Ayaz. Ayaz kim bu arada? Fethi, Sonsuzluk İşaretleri, Emre, Aybüke, Necmettin, Eren, Atilla, Ahmet. Ayaz kim? Ayaz kim yani? Klibin hikayesi var mı? Gerçekçi bir hikayesi. Bu arada klibi ben şeye çok benzettim arkadaşlar. Ee, bir film var. Alya diye bir film. Türk filmi. Güney Kore Türkiye arasındaki savaştan bahsediyor. İlla ki duymuşsunuzdur veya izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Eğer duymadıysanız veya izlemediyseniz mağaranızdan çıkın ve bakın o filme bence yani. Anladın mı? Ee, <clears throat> ona, ona benzettim birazcık. Alya, Alya filminden esinlenilmiş gibi geldi ama Alya. Alya mı? Ali, Ayla mı? Ayla, Alya, Ayla. Ayla olabilir. Pardon, özür dilerim. Ayla, Ayla. Alya değil. Ayla. Özür dilerim. Evet, bu film. Ee, Ayla filminden esinlenilmiş gibi hissettim. Ben bilemiyorum. Ee, esinlenilmiş olsa da çok önemli değil. Güzel yapmış Enes. İyi yapmış. Helal olsun. Güzel yapmış gerçekten. Bir yenileyim bakayım.